Yok abi, ne fakiri ya. Bunlar deli saraylı bir aile. Hatta mücevherler sigortalıymış zaten. Sigorta şirketinden parasını alacaklar. Yani işin manevi yönü önemli bunlar için.
Ben hiç öyle düşünmüyorum İzzet. <clears throat> Bu işin içerisinde kesinlikle bir bit yeniği var.
Sen de kuyumcu değilsin, bir şey değilsin. Ne işin var el alemin mücevherlerini elisin hemşerim ya?
Sen bir defa bana yardımcı olacak mısın, olmayacak mısın? Dursun Efendi, onu soruyorum. Ünlü dedektif Sermet Hürmet'in birinci asistanı olmaya var mısın, yok musun? Onu söyle bana.
O kim ki?
Sence? Hı? Hadi kalk gidelim o zaman. Bulmamız gereken mücevher hırsızları var Dursun.
Fazla sürmez inşallah. Daha Cem'le babasını dünyanın öbür ucuna götüreceğim ev bakmaya. Söz verdim, bu konuda hassasım.
Tamam ya, gideceğiz dedik.
Aferin evladım. Çalışan her zaman kazanır.
Abi çiçekler kapış kapış gidiyor. Yetişemiyoruz. Sürekli telefonla sipariş geliyor.
Ya Sertaç, şu hırsızlığın olduğu daireye benim adıma bir çiçek yollayalım be koçum. Ayıp oldu kadına. Şöyle afilli bir aracıman götür. Emlakçı İzzet Bey üzüntülerini bildirir de.
Ver bakayım abi şunu. Ver bakayım. Olur herhalde abi. Bolca bahşiş verirler mi abi?
Kont! Kont kes sesini! Kusura bakmayın. Bütün yabancılar havlar. Kont! Kimi aramıştınız?
Burada soruları biz sorarız.
Bir dakika Dursun. <clears throat> Maide Hanım. <clears throat> Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Çok yaşa.
Ben dedektif Sermet Hürmet, hürmetler. Bu da benim dijital dedektiflik kartım. Bu da birincilik asistanım Dursun.
Az önce çıkardığınız akbil değil miydi?
Aha! İşte hırsızlıkla ilgili çok önemli bir ipucu. Maide Hanım, zengin olmanıza rağmen Akbil'i nereden biliyorsunuz? Yoksa fakir misiniz?
Siz nerenin dedektifi oluyorsunuz pardon?
İstanbul Emniyeti hanımefendi. Başka neresi olacak ya?
İstanbul Emniyeti mücevher hırsızlık masası.
Aa, öyle bir masa mı var?
He var. Masa, sandalye, bilgisayar, her şey var.
Özel geçici birim açtılar bu olaylar için. Birkaç soru soracak. Arkadaşlar parmak izi falan almışlar. Bir de zanlı varmış firarda. Biz daha derin araştırma yapayız. Yaygara yapmayın. Efendi olun. Kalbinizin adamı olun. İşbirliği. Şit.
Sakin ol Kont. <clears throat> Yılmaz Bey, beyefendiler emniyetten gelmişler. Dedektifler.
Dedektif mi?
Yılmaz Bey, mücevherleri sigortalayan şirketin müdür yardımcısı. Ekspertiz yapıyordu.
Yılmaz Bey evin yabancısı değil galiba. Kont avlamadığına göre.
Aa, köpekler beni sever. <laughs> Aa, Yılmaz Tomruk. Sigortacı.
Merhaba. <laughs> Hayda, yine aynı şey oldu ya.
Çok yaşayın. Efendim bu araştırmanın bu kadar derinleşmesine gerek yok. <laughs> Biz hırsızlık olduğuna inandık. Polis de şüpheliyi tespit etti, değil mi? <laughs> Biz şirket olarak ödemeyi yapacağız. Yani boşuna yoruldunuz.
Biz aslında gerçek hırsızı arıyoruz şu anda. Şüpheli üniversite mezunu, iyi eğitimli, iyi aile çocuğu ve böyle şeyler yapmaz. O işleri bulaşmaz diye dediler de o anlamda gerçeğini bulalım diye.
Mücevherler çok sevdiğim halamın mücevherleriydi. Bu yüzden manevi önemi vardı. Kendisi rahatsız. Yoksa parasında pulunda filan değiliz.
Şüphelendiğiniz biri var mıydı Maide Hanım? Bir düşmanınız filan he?
Ben bunu kimin yaptığını biliyorum.
Kim?
Hayaletler. Bana çok kızgınlar. Geceleri beni azarlıyorlar. Hepsini onlar çaldı.
O yüzden bu evden gitmeliyim. Bir an önce gitmeliyim.
Ben bakarım.
Evet. Merhaba. Emlakçı İzzet Bey üzüntülerini bildirmemi istedi.
Mersi. İyi günler. Efendim, Maide Hanım'ın ailesi şirketimizin eski bir müşterisiymiş. Bu bina 25 yıldır depreme ve yangına karşı şirketimiz tarafından sigortalı düşünün. İçindeki tüm eşyayla birlikte.
Kapıda güvenlik, evde köpek, alarmlar, şunlar bunlar. Bu nedir yani? Bu hırsızlık nasıl oldu ya?
Evi alıcı gibi dolaşan biri yapmış dediler. Adamı hala arıyorlar.
Özür dilerim. Başka sorunuz yoksa biraz dinlenmek ve yalnız kalmak istiyorum.
Aa, Maide Hanım, çiçek geldi.
Aa, evet.
Bu ne? Burada başınız sağ olsun yazıyor.
Halan mı ölmüş Maide?
Aa! Alo? Mahpeyker Hanım? Halama ne oldu? Çorbasını mı içiyor?
Nasıl yani?
Ha iyi. Ha iyi yani. Tamam, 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 tamam. Görüşürüz.
Kim öldü peki?
Acaba diyorum çiçekçide kartlar falan mı karıştı? Bu da bir fikir yani.
Halanız yaşıyor yani.
Evet. Yılmaz Bey.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.